Selam millet. Yıllar sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Yani sevgili 5 kişi yeni videomu şu anda izliyorsunuz. Uzun zaman sonra yeniden bir video çekmeye karar verdim. Videonun da başlığından görmüş olduğunuz gibi kendime bir retro konsol olarak Nintendo Wii aldım. Henüz çok yeni. Daha cihazı bugün kurabildim. Ondan da bahsedeceğim. 2021'de ne kadar keyif veriyor, ne kadar eğlenceli, alınır mı alınmaz mı, oynanır mı oynanmaz mı? Birlikte bunlara bakacağız. Ben de sizinle birlikte ilk kez deneyim etmiş olacağım. Çünkü ben de ilk kez bir Nintendo Wii sahibi oldum. Daha önceden sahip olduğum, oynamış olduğum bir konsol değildi. Yıllar yıllar evvel sene 2006-2007 gibi bir arkadaşımın evinde vardı. Onda hani bir iki el tenis oynamıştım sadece Wii Sports'la. O kadar. Onun dışında başka bir deneyimim olmamıştı. Cihazı sahibinden de çok uygun fiyata buldum. Adam çok güzel kutusuyla bakmış. İçinde kitapçıkları tamdı. Her şeyi tamdı. Bütün kablosu, ekipmanı vesaire. Güzel yanı bunun yanı sıra adam bir de şöyle bir sürü kutulu orijinal oyun verdi. İçlerinde çok hani ahım şahım Super Mario Galaxy'dir, işte Zelda Skyward Sword'dur falan gibi Wii'nin böyle amiral gemisi oyunlar yok. Yine de ama elimde 8 tane orijinal, ki burada 8 kutu görmüyorsunuz ama şunun içinde falan da ekstradan oyun var. Fazladan bir tane kutusu olmayan. Oyun vermiş olması güzel. Koleksiyonun önceki koleksiyonum yok maalesef. Oyun koleksiyonumu satmak zorunda kalmıştım pandemide. Ama yine de bir yerden yeniden başlangıç gibi oldu bunlar da bana. Bunlara da teker teker bakacağız tabi. 2 adet Wii Remote. Bunlar Motion Plus değiller. İlk sürüm. Wii de zaten ilk kutudan da gördüğünüz gibi ilk sürüm. Artı bir de Nunchuk verdi. Bu da single player bazı oyunlarda işte karakteri yönetmeye vesaire yarıyor. Cihazın kendisi burada. Onları da göstereceğim. Oyunlara teker teker bakacak olursak neler verdi adam yanında. Wii Sports klasik zaten bundle olarak geliyor. İçinde bir de dediğim gibi kutusu olmayan oyun Call of Duty var. Buna da bakacağım. Belki videoda birlikte bakarız. 28 yaşında bir adam olarak en çok heyecanlandığım <laughs> oyun tabii ki bu değil. Ben 10 hayatımda bir kez bile izlemedim. Ama kutu tasarımı olarak herhalde en şık duran kutu bu içlerinde. Bu arada ne hikmetse adamın aldığı bütün oyunlar Fransızca. Herhalde Fransa'da bir tanıdığı mı vardı? Kendi mi Fransa'ya gidip geliyordu bilmiyorum. Bütün oyunlar Fransızca kutu. Merak eden varsa YouTube'dan videolarına bakabilir. Benim hiç ilgimi çekmediği için bakmadım. Bir diğer oyun Wii Play. Yani grafik tasarımcı tutmak yerine bizim yeğen yapar falan demişler herhalde kutu tasarımını. Aşırı amatör, aşırı ucuz duruyor. Bilmiyorum, hiç bu da gram ilgimi çekmedi. İlgimi çekti. Çünkü Wii biliyorsunuz daha çok co-op, arkadaşlarla birlikte oynanabilecek oyunlar için ideal bir konsol, single player deneyimlerden ziyade. Kart oyunları da parti oyunları gibi, bunlar da başı çeken oyun türlerinden birisi.
Ben de bir Sonic fanboyu olarak, Sonic'le oyun hayatına 97 senesinde başlamış birisi olarak bunu arkadaşım geldiği zaman içip içip sarhoş olup deneyim edeceğim kesinlikle. Böyle bir yarış oyunu var. Trackmania ismini duymuştum. Kendisini hiç oynamamıştım. Videolarına baktım. Çok telmaşa duruyor, çok ucuz duruyor. Pek ilgimi çekmedi ama yani bir gün elbet deneyeceğim. Ama bu arada söylemeyi unuttum. Cihaz soft modlu. Kırık yani. Dolayısıyla internetten oyun indirip rahatça USB'den içine atılabiliyor. Korsan oynayabiliyorum. Ayrıca emülatör de dolu içinde. İşte GameCube'dur, Super Nintendo'dur, Nintendo 64'tür, Game Boy Advance'dır, Sega Genesis'tir. Bunların hepsinin ROM'larını da atıp cihazın içinde oynayabiliyorsunuz. Öyle bir avantajı da var. Job Island diye bir oyun var. Bunun da YouTube'dan videolarına baktım. Farklı farklı mesleklere sahip oluyorsunuz. Mesela ben size kutunun arkasından okuyayım. Aşçı, diş doktoru, oto tamirci, bebek bakıcı, pizzacı, süt sağıcı. Tabii Fransızca olduğu için ben şu an resimlere bakarak rastgele söylüyorum. Spor salonu çalışanı ve palyaço oluyorsunuz. Yani niye insan iş yapmak ister oyunda hiçbir fikrim yok. Zaten işten kaçıp oyun oynadığımız bir dünyada. Enteresan yani, bakacağımı sanmıyorum ama ya bilmiyorum, belki bu oyunlar para ederse bunları satıp hani 3 oyunu verip bir tane işte Super Mario Galaxy, bir tane bilmiyorum Metroid 3 falan belki alabilirim. En sonda Le Simpson dediğimiz Fransız kutulu Simpsons The Game. Bunu ben PS3'te oynamıştım, Simpsons Movie oyununu. Bu sanırım filmin oyunu, emin değilim ama eğer filmin oyunuysa bu da iki kişilik co-op oynanan bir oyun. PS3'te tek başıma oynamıştım arkadaşım olmadığı için. Yani bakılabilir arkadaşım geldiği zaman, Simpsons severiz. Kutulu oyunlar bunlar. Cihazın içinde de işte Just Dance'tir, Rabbids'tir, Rayman'dir, Mario Party 9, New Super Mario Bros. Wii. İlk etapta aklıma gelen oyunlar, bir sürü oyun var. Şöyle bir durum var bir de. Cihazı aldım ama bende üzerinde kompozit giriş olan bir televizyon yoktu. Ve Nintendo Wii 2006 çıkışlı bir konsol olduğu için HDMI desteklemiyor. Dolayısıyla bir de şöyle bir aparat almam gerekti internetten. Bu da işte üzerinde de yazdığı gibi HDMI dönüştürücü, HDMI kabloyla bunu monitörüme bağlayıp şu an görüntü alabiliyorum. Ama üzerinde şuradan göstereyim netlerse Full HD 1080p yazıyor. Hiç de Full HD 1080p falan öyle bir teknoloji yok. Nintendo Wii maksimum 576p mi? Öyle bir şey. 576i mi? Bir çözünürlük destekliyor. Yani Çözünürlük falan değil. Gerçekten çamur görüntü. Ama bu konsoldan zaten grafik bekleyerek almadım. Dolayısıyla şimdi cihazı açıp biraz bakabiliriz. Ben biraz oynayacağım. Siz beni biraz oynarken göreceksiniz. Biraz oyunları göreceksiniz. Hani bu şekilde bir kurguyla oturtup videoyu hazırlayacağız. Sonrasında da ben hani siz benim deneyimlerimi göreceksiniz. O sırada ben anlatacağım ne hissettiğimi, ne oynadığımı. Ve hani 2021 senesinde, bu senede 2006 yılında çıkmış bir konsol alınır mı? Tek başıma olduğum için şu an tek kişilik bir oyun deneyimi size sunacağım ve bunun üzerine bahsedeceğim. Çünkü eminim arkadaşım olsa yanımda ve birlikte oynasak çok çok daha fazla keyif alacağım bir konsol. Ona göre birlikte karar vereceğiz. Şimdi cihazı açıyoruz bakalım. Ben de sizlerle birlikte göreceğim. Bastım. Bir takım eject sesleri eşliğinde. Ama neyi eject ediyor? Hiçbir şey eject etmiyor çünkü içinde disk yok. Ve evet. Bakalım. Ve konsolumuz açıldı. Evet. Sensörü monitörün yukarısında görüyorsunuz. Şu siyah çubuk hareket algılayıcı sensör. Kumandayı oradan görüyor. Şu an içinde disk olmadığı için burası boş. Şu USB Loader GX dediğimiz uygulamaysa işte içinde yüklü olan oyunları gösterecek bize. Mesela bakalım şimdi. Geldi. İçinde yüklü olan oyunlar bunlar şu anda. Bunları ben yüklemedim. Bunlar satın aldığım kişinin yüklemiş ve oynamış olduğu oyunlar. Mario Kart var yine burada. Severek arkadaşlarımla oynayacağım. Just Dance büyük ihtimalle ayık kafayla değil ama sarhoşken çok eğlenerek oynayacağız. Mario Party 9 benim en çok merak ettiğim ve en çok oynamak istediğim oyunlardan birisi ama şu an yalnız olduğum için hiçbir anlamı yok. Keza Metal Slug yine iki kişi oynarken çok keyif alacağımdan eminim. New Super Mario Bros. Wii, bu da co-op oynanırken mekanikleri çok iyi bir oyun ama bunları bu arada videoları izlediğim için söylüyorum. Hani videolardan biliyorum. Bireysel olarak deneyim ettiğim şeyler değil bunlar. Tamamen izleyip heyecan duyduğum şeyler. Co-op mekanikleri mükemmel. O yüzden tek başıma oynayıp heba etmek istemiyorum. Buraya basınca terse dönüyor. Rayman'ler, Rabbit'ler ve eski Super Mario oyunlarının toplu koleksiyonu. Şu an içinde yüklü olanlar. Ben tabi buraya işte Super Mario Galaxy 1, 2, Zelda Twilight Princess, Zelda Skyward Sword, Metroid Prime'lar ve işte Super Smash Bros. Gibi Wii'nin başlıca oyunlarını da zamanla yükleyeceğim. Wii Sports'u taktım. Şu an yüklenmesini bekliyordum ve geldi burada. Tıklayalım bakalım. Start.
Ha. Bilekliği bileğinize geçirin diyor. A'ya ve B'ye aynı anda basın diyor. Bastım. Menüye geldik. Evet, menüde tenis, beyzbol, bowling, golf ve boxing var. Şunla cursor hareket ettirmek alışana kadar biraz zaman alacak belli ki. Bir kişi. Okey. Bunu fazla sert sallamanın pek bir anlamı yok anladığım kadarıyla. Çünkü yani vurduğum sallamamın, savurmamın sertliğine göre topun gidiş hızı değişmiyor. Ama büyük ihtimalle zamanlamayla alakalı. Topun geliş anıyla alakalı. Bazen yavaş da vursanız top çok sert gidebiliyor. İlk seti kazandık. Ve sanırım tek set yaptığım için şu an maçı kazanmış oldum. Call of Duty'ye bakacağız. Dolayısıyla Nunchuk'u aldım elime. Büyük ihtimalle bununla karakteri yönlendireceğim. Bununla da nişan alıp ateş edeceğim. Birlikte deneyim edeceğiz. Ben de ilk kez Wii'de, zaten ilk kez Wii oynadığımı söyledim. İlk kez Wii'de bir FPS oyunu deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. En üstte bir yeni profil yaratalım. Oh, burada ismi nasıl yazacağız? O Zan. Evet. Okey. Wii Remote'u kullanarak etrafa bak diyor. Bakıyorum şu an. Evet. Şu an bu kamerayı hareket ettiren benim. Remote'u sağa sola çevirerek. Yalnız sensitivity'de bir ağırlık var. Benim hareketlerime kıyasla çok yavaş dönüyor. Bir lag mi artık sensitivity yavaşlığı mı bilmiyorum. Haydi. Tatsız olaylar yaşandı. Beni de mi keseceksin? Hadi bakayım. Sen kimsin kaptan ne? Evet. Kapının önünde bekliyorlarmış zaten. Niye gırtlağıma bıçak dayanılana kadar yardım etmediniz de orada beklediniz. Neye pick up için ne? Eksi. Hold. Aldım ha. Makineliği aldım. Oo, FPS drop var. Move move geliyorum. Neyle şarjör değiştireceğim? Tamam, eksiyle yine şarjör değiştiriyorum. Ha, buna basılı tutarak nişan alıyorum. Wow. Nerede? Düşman nerede? Anlamıyorum ki grafiklerden. Bomba var, bomba var. Reload. Eyvah eyvah. Abi düşmanı seçemiyorum. Grafikler o kadar kötü ki.
Cover yok. Allah'ım çok zor kontroller. Vurabildim mi onu ben? O bizim adam mı? Kim o? Düşman mı? Geliyorum ananı bellemeye, dur. Korkanın çocuğu olmaz. Bu da tamam. Mermim azaldı yalnız. Ba bomba bomba. Tamam, elim alışıyor. Elim alışıyor da mermim de bitiyor. Sen düşman mısın? Yok, sen bizdensin. Düşman nerede? Aa! Bu düşman öldü. Ha. Tamam. Wii Remote'u sallayarak melee yapabiliyorum. Nunchuk'u sallayarak da reload yapabiliyorum. Güzel. Güzel. Nunchuk'u sallayarak reload yapıyorum. Yaptım. La çık çık. Mermim yok. Alo. Checkpoint'e geldim. İyi lan, checkpoint'e kadar geldim. Silah silah silah. Heh. Değiştir. Değiştirdim, tamam. Nedir bu? Bunun az mermisi var. Var ya, bununla hiç yapamam ya. Sen de Kaptan Lozano. C'ye basınca C hangi tuş? Ha, şu. Tamam, eğilip kalkabiliyoruz C ile. Artı ile el bombası atıyormuşuz. Şuraya bir tane salladım mesela ben. Acaba ne oldu? Şurada bir düşman var. Bomba. Kaçalım. Ben yine gidiyorum korkanın çocuğu olmaz diyerek. Şuradan şarjör yenileyelim. Korka arkadaşlar, ölüyorum. Ölüyorum, anlasana. Aa, öldüm. Evet, bir adet spor ve bir adet FPS oyununa bakış attıktan sonra biraz fazla zaman alacağını düşünerek bu videoyu burada bitiriyorum. Deneyimlerimi söyleyeyim. Tenis oyunu keyifli, evet, ama özellikle arkadaşlarla oynandığı zaman keyifli olacak. Yapay zekaya karşı çünkü hiçbir challenge hissetmiyor insan oynarken. Neye hırslanacağım ve kazanınca ne elde edeceğim? Hiçbir şey elde etmiyorsun. Dolayısıyla kazanmak için sizi motive eden bir şey de yok. Call of Duty içinse hem çekim yapmak için ekrana biraz uzak durmak durumunda kaldım. Düşmanları seçemedim. Zaten grafikler çok eski, çok kötü gözüküyor, çamur gibi. Hem de ekrana uzak olunca işte bilemedim kim nerede neyi vuracağım. Artı remote kontrolle nişan almak da çok zor. Ama büyük ihtimalle hırs yapıp başına oturup oynarsam, kendimi verirsem hem de ekrana biraz daha yakın olarak elimin alışacağına inanıyorum. Bu videoyu aslında 2021'de Wii alınır mı gibi bir izlenim üzerinden, daha doğrusu düşünce üzerinden Giderek çekmeyi planlıyordum da çok çok kısa bir sürede tabii bunun üzerine konuşmak pek mümkün değil. Aradan bakalım birkaç hafta geçsin, ben elimdeki oyunları oynayayım, yeni oyunlar indireyim, onları deneyim edeyim. Hatta bunlar için de içerik üretirim belki. Çok gizli cevherler, saçma sapan oyunlar yakalarsam, abuk subuk Barbie oyunları falan var mesela. At yarışı oyunları falan var hani. Onları belki deneriz birlikte. Böyle deneyimlerden sonra da tekrar daha kapsamlı bir 2021'de Wii alınır mı? Hatta özellikle arkadaşlarımla deneyim ettikten sonra bu konuda yorum yapmam çok daha sağlıklı olacak. Şimdilik bu videodan bu kadar. Başka bir videoda umarım yıllar sonra, yıllar sonra geri gelirsem görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu ne şimdi bu hareketler?